Tellere zarar verir mi bilmiyorum ama kapo kullanmamak lazım. Gitarda daha özgür oluyoruz kullanmayınca. Çünkü mesela fa diyeze koydun kapoyu. Şöyle bir akor çok kullanıyorum mesela. Si minörde göstereyim yine. Yine orta pozisyon için konuşuyorum tabii. Si minör yedi. Serçe parmağı gidip şuraya tamamen yatırınca ne oluyor? Si minör yedi basıyorsun. Nasıl çalışacağız bareyi? Bence sürekli akor değiştirin. Mesela Mesela şöyle çalalım. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda e, çeşitli bare akorları göreceğiz. Benim sahnede en çok kullandığım bare akorlarından bahsedeceğim. Tekrar söylüyorum, benim en çok kullandığım, en çok kullanılan akorlardan bahsetmeyeceğim. Ben en çok hangi akorları kullanıyorum? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Kanalıma katıldan abone olup beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Eğer sizin de imkanınız varsa katıldan abone olup beni destekleyebilirsiniz. Çok cazip fiyatları var. on beş T L, otuz T L, altmış T L gibi fiyatları var. Bunun haricinde tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Videoya like atarsanız çok sevinmiş olurum. Çok sağ olun arkadaşlar şimdiden. Benim sahnede en çok kullandığım bare akorlarından bahsedeceğim. Bazı renkli akorlar kullanıyorum. Bunlardan bahsedelim. Bakalım nelermiş onlar. Şu mikrofonu birazcık daha yaklaştırayım. Fa diyez minör dokuzu çok kullanıyorum. Bakın şöyle oldu. Fa diyez basıyorsun. Serçe parmağını kaldırdın. Ne oldu? Fa diyez minör yedili oldu. E bunu en alta koyunca da fa diyez minör yedi dokuz. Yani fa diyez dokuz, fa diyez minör dokuz olmuş oluyor. Şöyle bir tınısı var. Mesela şurada kullanılıyor. Işıklı yolun introsu var ya. Mesela bunu da kullanıyorum. Peki şu akor ne oluyor bakın. Şu. Bunu da çok kullanıyorum. Bunda da dokuzlu akorun serçe parmağınızı en alta bastınız ya. Bir perde kaydırıyorsunuz. Fa diyez minör yedi oluyor. Sadece serçe parmağımı kaldırdım. Fa diyez minör yedi olmuştu ya. Serçe parmağımı gidip dokuzunun bir yanına basınca şu pozisyonda yani. Yine fa diyez minör yedi oluyor. Çünkü bakın buradan la vermiş oldum sadece. Ve çok daha güzel duyuluyor bence. Şu fa diyez minör yediye göre daha zengin geliyor bakın. Bu üst pozisyon içinde Si minör yediyi çok kullanıyorum. Si sus ikiyi çok kullanıyorum. Si minörden önce ve sonra çok tatlı oluyor. Si minör basıyorsunuz. Sadece orta parmağınızı kaldırıyorsunuz. Si sus iki oluyor. Bir de Si sus dört var. Serçe parmağınızı bir, bir tane sağa kaydırınca Si sus dört oluyordu. Onu da şöyle kullanıyorum. Bakın Si sus dört, Si majör. En sonunda bir sus iki veriyorum. Bakın şöyle. Fa diyez minör yedi bemol beş pozisyonu var şu. Bundan sonra da Si dominant yedi basıyorum. Ve mi de bitiyor. Bakın.
Güzel tınlıyor. Yani mi'den önceki hep bunu basarız ya. Mesela e, minör şarkılarda. Mesela mi minör şarkıda Si, e, si dominant yedi basacağız ya. Şunun barelisi şu. Mesela bundan önce fa diyez minör yediye uğrayıp yani güzel bir çözülme hissi veriyor. Şöyle bir akor çok kullanıyorum mesela. Si minörde göstereyim yine. Yine orta pozisyon için konuşuyorum tabii. Si minör yedi. Serçe parmağı gidip şuraya tamamen yatırınca ne oluyor? Si minör yedi basıyorsun. Şu si minör yedi oluyor. Çünkü buradan la geliyor. Si minör yedinin bu pozisyonu çok kullanıyorum. Eksik dokuz akorları çok kullanıyorum bareli. Yine fa diyez üst, yani üst pozisyonu gösteriyorum. Şu mesela majör basıyorsun. Fa diyez majör. Serçe parmağını bir tane kaydırınca eksik dokuz oluyor. Geçen gün bir tane takipçimle kapo muhabbetini konuştuk. Kapo kullanmalı mıyım, kullanmamalıyım demişti. Daha doğrusu kapo tellere zarar verir mi'den çıktık yola. Tellere zarar verir mi bilmiyorum ama kapo kullanmamak lazım. Gitarda daha özgür oluyoruz kullanmaya. Çünkü mesela fa diyeze koydun kapoyu. Benim kapo var mıydı? Neredeydi bilmiyorum da şimdi. Kapomu şimdi bulamayacağım çünkü kaponun nerede olduğunu bilmiyorum. Şuraya koyduk diyelim kapoyu. E şimdi şöyle çalacağız. Şimdi değil mi? Fa diyez mesela çalacağız. Koyduk fa diyez. Şöyle fa diyez oluyor değil mi? E Mi minöre geçmek istiyorum. Nasıl olacak? Mi minörü şuradan basacaksın değil mi? Bak. Fa diyez, mi minör. Ama ben bunu tınlat, buradan tınlatmak istemiyorum mi minörü. Şuradan bak daha başka tınlıyor yani. Bak. Yani kapo senin bir önceki perdeye gitmene tamamen kısıtlıyor. Onun için bence kesinlikle kapo kullanmayın. Zaten kaponun da yapılış amacı bu değil. Yani transpozeyi şuraya alayım, şuraya takayım sole. Buradan sol çalayım. E olur mu o zaman sole taktın. Fa diyez minörü nereden basacaksın? Bir önceki perde. Yine buradan basacaksın şöyle. Alt pozisyon, alt pozisyon re minör. Şöyle. Yani bak mesela. Şöyle çalamayacaksın. Nasıl çalacaksın? Çok kötü tınlıyor bence yani. Çünkü ya kötü tınlıyor denmez de. Bak. Bu geçiş nasıl yapacaksın?
Bir kere bare basmaktan kesinlikle korkmayın. Bare sizi inanılmaz bir şekilde gitara bakışınızı, klavyeye bakışınızı, ufkunuzu çok fazla genişleten bir durum. Bareden kesinlikle korkmayın. Bare çalışa çalışa çalışa, yani mesela bareyi de şöyle çalışmayın mesela. Fa majör ya, ilk öğreneceğimiz bare fa majör akor ya. Hadi bastım. Ses çıkmıyor, ses çıkmıyor, ses çıkmıyor. Böyle kalırsan barede, fa'da korkarsın abi. Sıkılırsın da zaten. Nasıl çalışacağız bareyi? Bence sürekli akor değiştirin. Mesela Mesela şöyle çalayım. A M'yi La sus iki yaptım bu arada istemeden. Çok seviyorum La sus ikiyi de. A M basıyorsun, işaret parmağını kaldırdın. La sus iki, A sus iki ya da La sus iki oldu. Şimdi A M'den devam edelim. Bareyi nasıl çalışacaktık bunu anlatıyorum. Bak A M'ye bastın, çaldın. Sürekli kullan yani bir şarkının içinde. Ve sürekli mesela e, fa çalışıyorsan ya da bare çalışıyorsan sürekli fa çalışma. Mesela fa çalışıyorsun ya, solü de bareli bas. Mesela la minörü de bareli bas. Mesela solün barelisi bu. G'nin barelisi şu ya. La minörün barelisi şu. A M'nin barelisi. Bunları da hep bareli bas. Yani şunun yerine şunu bas. Ki böyle böyle bare basmak senin için sıradanlaşmaya başlasın ki sen de daha çabuk öğren. Diğer türlü sadece fa majör çalışa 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 bare birazcık zor öğrenilir. Öğrenilir ama sıkıla sıkıla öğrenilir. Sen burada gitarı bırakmış olursun. Gitar çalmaktan vazgeçmiş olursun. Bunun için sürekli bareyi senin yani natural, yani normal bastığın akorlar yerine, yani bu senin doğanda var ya artık A M'ye basmak. Bunun yerine git buradan bas A M'yi. G'yi böyle basma. Böyle basma. Böyle bas. Korkma yani bare çalışmaktan. Sizin de öneriniz varsa bu konuyla ilgili lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beni nereden izliyorsunuz? Lütfen bunu da yazın yorumlara. Çok merak ediyorum beni izleyenlerin nere-, nereden izlediğini. Sizin de en çok kullandığınız bare akorlarını lütfen yorumlar kısmına yazın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.